Kayserili bir kafilenin başına geldi otuz sene falan, kırk sene evvel. İçinde de bir saf adam vardı. Haçtan tam dön dediler ki şuna bir şaka yapalım. Ondan sonra tam kafile toparlandı Mekke'nin çıkışında. Herkes geldi, bu da geldi. Dediler ki beratını aldın mı dediler. O ne dedi ya? Dedi haccın kabul olduğuna dair kağıt veriyorlar. Dedi nereden veriyorlar? Dedi gökten iniyor. Allah Allah. Bana vermediler dedi ya. Biraz güldüler müldüler ha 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 falan. Tamam. Şimdi kafile hazırlandı gidecekler. Baktılar bu yok. Ya dedi ki bir iki taneniz gidin dedi. Bunu Kabe'de bulun dedi. Bu kadar milleti dedi götürmeyelim oraya. Dedi ki anlatın şaka yaptık şaka. Geldiler baktılar Altınoluk'un altına asılmış ağlıyor da ağlıyor ağlıyor ağlıyor. Dedi ki omzuna vurdular. Ne oldu dedi ya meşgul etme. Dedi arkadaş sana şaka yaptılar. Sen şakadan anlamıyorsun. Kimse kağıt mağat alan yok. Öyle bir şey yok. Allah kabul etti etmedi. Kimse bilmiyor yani. Allah kabul etsin. Ya dedi ya git işine ya. Şaka olur mu dedi bu işte. Bir dua, bir dua, bir dua abi döne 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 Altınoluk'un altına bunan kağıt düştü eline, kafasına. O zaman Mekke'de büyük olay, bütün alimler, veliler Mekke'de kağıdı görmek istediler. Çünkü kağıt dünya kalemiyle yazılmamış, kudret kalemiyle yazılmış. Peki nereden anlaşılıyor? Alameti şu. Ne taraftan çevirirsen çevir, aynı okunuyor. Yazı hiç değişmiyor. Tersi yok yazının. İşte hazi beraatün minallah azizil celil, öyle bir yazı. Hadi bakalım geldi. Bütün onunla alay edenler. Hadi şimdi siz ağlayın bakalım.